Tamam Pınar'cığım. Okula gidiyor musun?
Hı hı.
Kaçıncı sınıftasın?
Beş.
Beş. Nasıl gidiyor okulda? Neler yapıyorsun?
Ders çalışıyoruz, etkinlikler yapıyoruz.
Hı hı. Nasıl etkinlikler yapıyorsunuz?
Öğretmen bazen şey yaptığımızda oyunlar oynatıyor. Kızmadığında bize.
Hı hı.
Ondan sonra test çözüyoruz derslerde.
Hı hı.
İşte işliyoruz derslerimize. Sınavlar alıyoruz.
Tamam. Peki hangi derslerini en çok seviyorsun sen?
Matematik, müzik.
Matematik, müzik. Müziğe yeteneğin var senin.
Gitar çalıyorum.
Aa, çok güzel. Peki sence uzayda gitar çalınır mı?
Hı.
Çalınmaz mı? Peki ileriki zamanlarda, gelecekte çalınabilir mi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Bir düşün bakayım, sence çalınabilir mi? Ne yapılacak ki gitar çalınacak uzayda?
Hmm. Bilmiyorum. Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Peki uzayın resmini yapıyor olsan nasıl bir resim yaparsın?
Hmm. O dersleri işlediysek onlar dünya çizerim, ay çizerim.
Hı hı.
Yıldız çizerim.
Senin hayalindeki uzay nasıl bir yer?
Hmm. <laughs> Benim tek hayalim orada, oraya gidip uçmak.
Uçmak.
Yer çekimi, yer çekimi olduğu için.
Çok güzel. Diyelim ki sen uzayda yaşıyorsun ve bir gezegenin var. Adını ne koyarsın gezegenine?
Hmm. Acayip koyarım.
Acayip. Acayip olan ne peki o gezegende?
Ya içinde acayip şeyler yaparım.
Ne gibi şeyler?
Ya mesela okul kurabilirim.
Hı hı.
Okul kurabilirim. Hmm, İşte böyle şeyler, ta, şey havuz falan, deniz. Ondan sonra öyle çocukların alanları böyle işte.
Hı hı.
Öyle şeyler yaparım.
Hı hı. Çok güzel.
Ve çocukları çok sevdiğim için çocuk daha çok çocuk alanları yaparım.
Aa, çok güzel. Peki gezegeninde senin e, misafir gelse neler gösterirsin onlara? Nelerini, neleri görmelerini istersin?
Her yeri.
Her, her,
Baştan A'dan Z'ye kadar.
ha, çok güzelmiş. Se, uzaylı bir arkadaşın olduğunu varsay, ona mektup yazacaksın. Ne yazarsın?
Hmm, Mesela onun da bir şey olsa, onun da böyle orada uzayda bir şey olsa, bir gün seni da, da, buraya davet ediyorum, seninle eğleniriz falan yazarım.
Hı hı. Peki nasıl göndereceksin uzaya mektubunu?
Yollamak için bir şey olsa, Oraya koysam, ondan sonra düğmeye bassam gitse ona.
Hı hı. Hı hı. Nasıl bir şey olabilir o göndereceğin şey?
Bir makine olsa mesela orada faks yeri olsa oraya böyle soksam onu, arkadaşının ismini yazsam uz- şey uzaylı arkadaşımın.
Hı hı. Aha,
Ondan sonra yolla desem yollaya bassam gider.
tamam. Bisiklet kullanmayı biliyor musun sen?
Biliyorum ama babam hmm, büyük bisiklet alacak bu sene.
Anladım. Peki bisikletle giderken birden havalandın ve uzaya doğru gidiyorsun. Bir düşün bakayım, neredesin şu an? Uzaya doğru gidiyorsun ve neler görüyorsun etrafında?
Hmm. Zaten tek hayalim uzaya gitmek.
Neler görüyor olabilirsin uzaya doğru giderken?
Ayı yakından görebilirim. Dünyayı, dünyadan çıkacağım zaten. Uzaya, uzaya gideceğim. Dünyayı bakış açısından çok görmek istiyorum bir de. Öyle.
Tamam. Peki nasıl ineceksin yere?
Hmm, inme gibi bir şansım olmasa yine kal kalmak için şey yani sorun yok. Ama ailem, hmm, bir şansım olsa mesela ailemin yanında olmak isterdim. Ailemin benim yanımda olması.
Aha.